Selamlar değerli kim severler arkadaşlar. Bugün harbiş beslemesine geldik. Bugün harbişi besleyeceğiz. Arkadaşlar bugün sadece kuru veriyoruz. Kuruyu deneyeceğiz. Gel gel.
Gel.
Kaçıyor. Sen sen sen.
Gel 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 gel.
Korkuyorlar arkadaşlar. Köpekleri galiba sahilde şiddet uygulamışlar. İnsanlardan korkuyorlar. Ama Yasin abimizden. Lan. Hayır lan gel gel. Döktük kuruyu. Şöyle taşın üstüne döktük. Gel gel. Sen gel sen gel. Canım. Hadi ye hadi hadi. İşte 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 oğlum. İşte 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 işte. Şimdi bir diye besleme noktamıza gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, harbişten sonra şimdi ise barınağımıza geldik. Barınağımız bu şekilde, şimdi barınağımızı besleyeceğiz. Bugün barınağımıza kuru vereceğiz. Gel gel gel. Bu köpekler beni sevmiyor. Sen gel lan lan. Sen sen sen. Şımarık seni şımarık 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 şımarık. Şımarık seni. Evet arkadaşlar, burada barınaktaki sırnaşan köpeklerimiz. Burada da annemiz var. Daha önce iki videolarımıza göstermiştik. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, beslemeye başladık. Bugün söylediğim gibi kurularla besleyeceğiz köpeklerimizi. Yeni gelen bir mamamız var. Köpeklerimize ondan veriyoruz. Gel gel gel. Bu da arkadaşlar burada üç bacaklı bir köpek.
Bir dakika dur, ben hallederim.
Hadi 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 gel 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 gel. Şimdi tehlikeli bölgeye girmenin zamanı geldi. Tehlikeli bölgeye giriyoruz. Mamalarını koyduk. Yavrularımız bu şekilde yastıkların üstünde uyuyorlar anneyle birlikte. Hayır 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 çık çık hayır hayır.
Hayır çık.
Hayır hayır çık. Evet arkadaşlar, demin haberini yaptım. Köpeğin mamasını koyuyoruz. Biz gittikten sonra gelip besleniyor o da.
Kurtulun maması yok mu?
Burada bir Doberman var. O, onun da günlük beslemesini yapıyoruz. İçeride yavrular var ama onları gösteremiyoruz çünkü saldırıyor.
Barınağımıza dışarıda bulduğumuz iki tane kurt köpeğimizi getirdik bizden. Kaçıyorlar, insanlardan korkuyorlar ama ekibimizden Ali'ye hiç hiç uzaklaşmıyorlar, hiç kaçmıyorlar. Ali pek bir sevdiler gibi. Gel gel gel. İşte işte işte. Gel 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 sen gel sen gel. Yemek yok, yemek yok. Hayır hayır hayır. Yemek orada, yemek dışarıda, yemek dışarıda senin senin senin. Sen, sen gel, sen gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Şımarıklık yapma, hayır. Hayır lan, hayır lan. Hayır. Evet, şimdi gidiyoruz, hadi bakalım. Evet değerli müzikseverler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım zevkli bir video olmuştur. Beğenirseniz kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay.